Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Fatih Karagümrük ile Sivasspor karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Fatih Karagümrük'le başlayalım. Son 3 lig maçını da kaybetmeyen Fatih Karagümrük son olarak Konyaspor ile deplasmanda 1-1 berabere kalmıştı. Sivasspor ise 14 puanla 10. sırada bulunuyor. Son maçında Adana Demirspor ile 1-1 berabere kalan Sivasspor deplasmandan puan ve puanlar çıkarma peşinde. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum, dengeli bir maç olur, ayrıca gol barajının aşılacağını düşünmüyorum. 2, 5 alt 1.61 16.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.